Bir tanesini düşürdüm kapıda.
Erkan ye onu, bir tane kaldı.
Semtex'im var. Semtex'im var. İzin verme revive olmalarına, alırsın onları. Semtex yapıştır ipneyi.
Ya siktir git amına koyacağım şimdi ya.
Çok iyisin. Önünde. O NPC'ler bastı oraya. NPC'ler geldi. Bro ikinizde de para var, alırsınız bizi. Şu sepet kapanmadan.
Oğlum adam var içeride amına koyayım ya. Ya birader nasıl oyun oynuyorsunuz ki yani? Desenize oğlum.
Üçünü öldürdük burada, orada tek kaldı adam.
Ya ama söylesene bro, ben mal gibi içeri giriyorum.
Bilmiyorum.
Oğlum söyledi zaten amına koyayım, sen duymuyor musun?
Neyi söyledi abi? Hiçbir şey söylemedi.
Adam var orada, köşeyi döndü diyorum adam. İçeri girmiş amına koyayım. Ben söylüyorum o söylemese bile.
Sen hiçbir şey söylemiyorsun bro. Sen sadece sepet diyorsun. Sepetten başka bir şey demiyorsun. Zaten ikidir sepet sepet öldüm amına koyayım.
Oğlum ne diyorsun lan sen yarrak kafalı, söyledim diyor, sikerim şimdi ağzını yüzünü ha.
Tamam durun ya.
Sepetine sana da sokturma şimdi.
Neyi söyledin oğlum? Duymadım. Sepet diyorsun, sepet, sepet.
Tamam.
Başka hiçbir şey demiyorsun.
Duymadıysan senin amcıklığındır o. Ben söyledim amına koyayım. Adam dönüyor köşeye, Erkan'a söylüyorum. Duy amına koyayım o zaman. Ölüp ölüp şey yapıp konuşma amcık amcık. Sepetse sepet. Biz seni kaldırıyoruz. Sen de bizi kaldıracaksın.
Bro bir adam var deyin o zaman. Yok ben duymuyorum hiçbir şey.
Ben söylüyorum, Erdem savaşıyor 2 saattir adamla.
Sen kime söyledin? Ben duymadım. Ben öldürdü zannediyorum.
Ne oldu orospu çocuğu, ne oldu? Aman akıllım evladı seni.
Şu diğer çantaları